POMEM, PMYO, Bekçilik, ASEM, CTE, sözlü mülakat çıkmış sorular testi. 1. Soru. Mavi Vatan nedir? Cevap. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi'nde ilan ettiği deniz yetki alanlarını kapsayan doktrin. İkinci soru. Sosyal yardım kurumlarına 5 örnek veriniz. Cevap. 1. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı. 2. Türk Kızılayı. 3. Yeşilay. 4. Milli Eğitim Vakfı. 5. Türk Hava Kurumu. Üçüncü soru. Örüntü devlet nedir? Cevap. Örüntü, belli bir yapıyı, belli bir bütünü oluşturan dallardan, birimlerden her biri, örnek, biçim. Örüntü devlet ise geçmişte kurulup yıkılan ama birbirini izleyen süreçlerde yeniden var olan devlet anlamına gelmektedir. Buna da yine örnek olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni örnek verebiliriz. Geçmişimize baktığımız zaman tarihte birçok devlet kurmuş olmamız, mesela Selçuklu, Osmanlı ve sonunda Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş olmamız, hepsinin birbirini izleyen birbiriyle bağlantılı bir biçimde oluştuğunun göstergesidir. Dördüncü soru. 16 Kasım 2021 vefat eden şair ve Cumhurbaşkanımızın okuduğu şiiri. Cevap. Sezai Karakoç Ey Sevgili. Beşinci soru. Ailede ekonomik şiddet nedir?
Cevap: Ailenin gelir ve giderleri konularında eşini bilgilendirmiyor ve aileyi ilgilendiren konularda tek başına karar veriyorsa, eşinin mallarına veya gelirine el koyuyorsa, çalışmasına engel oluyor veya zorla çalıştırıyorsa da bu yaptıkları ekonomik şiddet olarak tanımlanır. 6. soru. Bayrak şiiri kimindir? Cevap: Arif Nihat Asya. 7. soru. Huylu huyundan vazgeçmez deyimini açıklar mısınız? Cevap: Huylu huyundan vazgeçmez atasözü TDK'da açıklanarak tanımlanmıştır. Şu şekilde tanımlanmıştır: bir şeyi huy edinmiş veya alışkanlık edinmiş kimseyi bu huyundan vazgeçirmek için ne kadar uğraşılırsa uğraşılsın, çaba verilirse verilsin, olumlu bir sonuca ulaşılmaz. 8. soru. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur sözünü açıklayınız. Cevap: Bir iş, bir durum ya da bir olayın nasıl sonuçlanıp sonuçlanamayacağını şimdiki gidişinden anlaşıp belli olur. 9. soru. Karlofça Antlaşması nedir? Cevap: Karlofça Antlaşması, 26 Ocak 1699 tarihinde Osmanlı ile başlarında Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu bulunan diğer Kutsal İttifak Devletleri Avusturya, Venedik ve Lehistan arasında imzalanmış olan bir barış antlaşmasıdır. Gerileme döneminin başlangıcı olarak sayılmaktadır. 10. soru. Atatürk ilkeleri nelerdir?
Cevap: 1. Cumhuriyetçilik, 2. Milliyetçilik, 3. Halkçılık, 4. Laiklik, 5. Devletçilik, 6. İnkılapçılık. 11. soru. Atatürk inkılapları nelerdir? Cevap: 1. Saltanatın kaldırılması, 1922. 2. Ankara'nın başkent olması, 1923. 3. Cumhuriyet'in ilanı, 1923. 4. Hilafetin kaldırılması, 1924. 5. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması, 1930. Atatürk'ün teşvikiyle çok partili rejime geçiş denemesi, 1930. 7. Laikliğin anayasaya girmesi, 1937. 12. soru. Muhakeme nedir? Cevap: Hukuki bir uyuşmazlığın yargısal çözümüne katkıda bulunan organlar ve sujeler tarafından yapılan işlemlerin bütünüdür. 13. soru. İnfaz nedir? Cevap: Kesinleşmiş bir mahkeme hükmünün yerine getirilmesi ve icrası sürecidir. 14. soru. Yakalama emri nedir? Cevap: Çağrıldığı halde mahkemeye gelmeyen kişinin yakalanması için çıkarılan karar. 15. soru. Tutuklama nedir? Cevap: Tedbirdir, soruşturma veya davanın daha selim yürütülmesi için hürriyetin kısıtlanmasına ilişkin karardır.